Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure'da yeni gelen güncellemeyle beraber oyun içinde oyun oynayabiliyoruz arkadaşlar, yani yarışma dünyasında. İşte bugün oradaki tüm karakterleri açacağız. Bazen ben konuşmayacağım yani. Oralara müzik ekleyebilirim. Yani haberiniz olsun yani bazı yerlere müzik ekleyeceğim. Çoğunlukla konuşmayacağım. <laughs> Yani neyse artık müzikle izleyin. Hey. Hemen arkadaşlar şunda bebek gel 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 gel. Bu sefer mor ayı olduk yani işte bizim kardeşimiz. Haydi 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 haydi. Haydi. Yine aynı son karakter geldi ya. Neyse o Darren'ın kardeşiyle de öldürdük.
Evet arkadaşlar.
Haydi haydi.
Yakında tüm ayıların yerlerini gösteriyorum videosu gelebilir galiba.
Haydi. Arkadan çıkacağız.
Önceden hep duyuyorum yapamadım.
Bu sefer Kapitalus olacağız. Bu hani mavi Kapitalus vardı ya, işte o olduk.
Ama bu videodan sonra artık kesinlikle yapacağım yani.
Bu arada Kapitalus oyundaki en güçlü karakterler ya.
Yani bu videodan sonra kesinlikle tüm ayıların yerini gösteriyorum videosu kesinlikle gelecek.
Hani bu oyun var ya işte. Super Bear Adventure'da hani oyunun içinde oyun oynuyoruz ya onda.
Neyse hemen şarkı.
Yani o kadar güçlü ki. Ve yeniyoruz tabi. Tabi kaktüsü alıyoruz ve yeniyoruz. Şimdi kaktüsü normal Kapitalus aldık. Aha o kaplumbağa geldi. Kaplumbağa aslında iyi de yani o kadar iyi diyemem yani. Hemen kaplumbağayı da arkadaşlar Kapitalus yenmek üzereyiz. Şu kaplumbağa yenemiyoruz. Hadi şu şapkayı da attı hadi. Aşağıdan tekme de attı, bu da attı, bu da attı. O tekme çok iyi, haydi haydi atak atak atak. Kaplumbağa zıpladı. Surat etmeden vazgeçecek ve kazandık Kapitalus'la. Şimdi kaplumbağayla oynuyoruz. Karşımıza da küçük kaplumbağa geldi. Kabuk atıyoruz, kabuk attık, kabuk attık. Bir anda koşuyor, bir anda koşuyor, bir anda koşuyor. Tamam. Kalkan çıktım, kalkan, kalkan. Bir anda vur kalkan. Çok kolay ya, çok
Kolay yendik. Şu anda kaplumbağanın kötü hali olduk. Hemen Sicika anahtarı atıyor. Hemen vur kalkan vur vur kalkan vur, kalkan atamadık.
Evet arkadaşlar, yine şu an o ultisi tane şarkı koyacağım, haberiniz olsun.
Hadi vur. Hadi hadi yine doldu. Kalkan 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 ultisi var, adamın ultisi var, kalkan kalkan kalkan. Haydi adamın ultisi var. Haydi ultiyi boş ver, ultiyi boş ver. Ultiyi boş ver ve saldır. Bunu yapabilirsin. Haydi. Çok zor bir şey değil. Artık SCK'yı döveceğim be. He. Bu kadar ya. O kadar zor bir şey istemiyorum. Bakın arkadaşlar. Hemen işte o trip trip olduk. Hemen aha, karşımızda o mavi kapitalus geldi. Mavi kapitalus. Hemen şu VR gözlüğünü taktık. Köşeye sıkıştırdık. VR gözlüğü bitmedi. Bitti. Hemen yeniden VR gözlüğü. At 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 at. Bunu köşeye sıkıştırır mıyız? Köşeye sıkıştırdık. Hadi hadi. VR şey bitti. Sonra tamam, en azından mavi kapitalus'u yendik. Kapitalus'un kötü hali oldu. Bunu artık kötü halim. Hadi buna ölmem yani. Buna yenilmem yani. O kadar zor bir şey değil. Hadi. Ben buna bu arada arkadaşlar flex diyorum. Yani ben buna flex diyorum, haberiniz olsun. Hemen şöyle vur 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 oğlum. O flex, ben ona flex diyorum işte. O köpekten daha fazla bizim canımız gidiyor. Nasıl oluyor? Hadi hadi hadi. Bomba koymasın yere. Tamam, köşeye sıkıştırdık mı? Sıkıştırdık köşeye. Hadi vur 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 vur. Yeah. Hemen şöyle. Bakın arkadaşlar yine sidik olduk. Karşımıza oyundaki en son karakter. Hemen vuralım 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 vur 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 vur. Hemen vurayım vurayım. Tekme atmasın. Aşağıda tekme atmasın. Elinden ultimiz doldu. Hadi aduket aduket aduket. Aha. Bakın arkadaşlar ne kadar bizim gitti. Hemen yumruk atalım. Aha. O kötü haline dönüştü. Şuradan bu şeyi atıyorum ben. Hadi. Ultimiz bir daha dolsaydı neyse. Sicika'yla da kazan. Aha yendik be. Şimdi Sicika'nın o kötü hali ne olacak? Yani bu kötü hali değil aslında. Koala Sicika. Hemen karşımıza Sidik sapı çıktı hemen karşımıza. Hemen. Benim bir ultim bir dolsa, ultim dolsa Sidik sapı ultim bir doldu. Aha canı gitti baba.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler yoruma A, yani yoruma A yazsınlar.
Ultim vallahi çok işe yarıyor Sicika'da ya. Hemen hemen hemen. Aha Tristopi yenildi hemen.
Buraya kadar izleyenler yazsın tabii.
Ben buna Pex diyorum ya. Ben buna Pex diyeceğim. Aha karşımıza Pex'in kötü hali çıktı. Hadi arkadaşlar bence yani bu köpek var ya, onun için bence Pex olmalı ya.
Haydi köşe sıkıştırdık. Haydi vuracağız. Vurduk. Vurduk. Hadi döveceğiz. Dövdük be. Şimdi o Flex'in kötü hali olalım hemen. Ben onu bu arada o kadar çok istiyorum ya. Yani siz yanlış anlamayın. Flex yani o hangi karakter diye demeyin. Karşımıza beyaz çıktı, kesin yenileceğiz yani. Beyaz, B A A A A. Canlar. Hemen. Beyar, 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 beyar değil. Oğlum beyarın canı gitmiyor. Bizim canımız gidiyor. Vur, vur, eğil, vur, eğil, vur, eğil, eğil. Eğilsek vurarız. İkide bir adı. İlk defa yenildik. Neyse. Koca ayak geldi. Hemen koca siz ayak. Şaka yaptım. Baba yine Hero. Hemen. Hemen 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 hemen. Vur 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 vur. Vur ama koca ayağı da yeniyoruz artık yani. Bu kadar da zor bir şey değil.
Arkadaşlar size bir tane soru soracağım.
Haydi be. Haydi. Bir tane daha silah verdik.
Sizce Super Bear mı daha iyi yoksa Roblox mu?
Bir tane daha, bir tane daha. O yerden diken çıkarttı. Haydi. Haydi. Haydi vurduk.
Yorumlara yazın.
Koca ayak yenildi. Biz kazandık. Ya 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 ya.
Hemen bu sefer koca ayağı seçiyoruz. Haydi. Aha. Haydi. Şu oyunun en son karakteri geldi.
Aslında koca ayak da oyundaki en son karakteri çok yeniyorsunuz. Koca ayak aldığınız zaman oyundaki en son karakteri çok kolay yeniyorsunuz yani. Neyse. Tamam, koca ayakla da yendik. Basitti. Hemen koca ayağın kötü hali olalım. Nasıl koca ayağın kötü hali yani anlayamadım ben. Neyse. Hemen. Ha, kaplumbağa kalmış. Hemen şu. Aha dikeni at, diken diken. Aha öldürdük. Şimdi koca ayaktan gidiyoruz ve oyunun en son karakteri var. Bak arkadaşlar. Neydi? Abone olup like atın. Haydi. Şunda haydi haydi vur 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 vur. Vur hemen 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 hemen. Tamam. Bir arada yeniyoruz oyunun en son karakteriyle. Bakın arkadaşlar oyunun, bakın biraz canımız azalsın oyunun en son karakteriyle oyunun en son karakteriyle biraz canımız bir azalsın. Bakın gördünüz mü? Karakter biraz bir değişti.
Yani
Hemen şimdi bu karakterin kötü hali penguen şeyini alalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bu son karakter yani bu işte bu karakterle de bir tane daha tur yendiğimiz zaman işte
Neydi ya? İşte video bitiyor. Hemen yeniyoruz ya. O Kapitalus'tan daha fazla bizim canımız gitmiş. Haydi Kapitalus. Kapitalus ve biz tabi biz. Biz tabi. Haydi aha, ben onu acı attım galiba. Canım azalmamış. Şüpheli. Kapitalus yendik. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmamışsınızdır inşallah.
Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Buraya kadar izleyenler yorumlara yazsın.
Ve bye bye.